Uzmanlık alanınızdan o zaman biraz bahsedelim. Yaşam koçluğu.
Hı hı.
Koçluk nedir? Bunu siz bize anlatın.
Evet. Koçluk bir insanın hayatında bulunduğu noktadaki keyifsizliğini ya da memnuniyetsizliğini anladıktan sonra yeni bir limana doğru yelken açması ve ona o limana varana kadar birisinin eşlik etmesi. Örneğin size ele alalım. Bugün hayatınızda memnun olmadığınız bir sonuç yaşıyorsunuz. Tat almıyorsunuz, keyif almıyorsunuz. Fakat ne istediğinizi de bilmiyorsunuz. Koçluğa müracaat ettiğiniz anda biz önce nerede bulunduğunuzun tespitini yapıyoruz. Sonra hayattan ne bekliyorsunuz onları net. Bunu ortaya koyarken inançlarınızı ve değerlerinizi tespit ediyoruz. Siz tespit ediyorsunuz aslında. Dolayısıyla koçlukta biz insanlara akıl verip böyle yapacaksın, şöyle yapacaksın gibi sözler sarf etmiyoruz. O kişinin kendini fark etmesine yardımcı oluyoruz.
Bireysel anlamda da çalışıyorsunuz değil mi? Sadece iş dünyasına yönelik değil.
Evet.
Yani herhangi bir meslek grubuna mı özellikle hitap ediyorsunuz?
Koçluğu
Yani spesifik bir meslek grubunuz var mı? Yoksa herkese karşı uygulanabilir mi koçluk?
herkese karşı uygulanabilir.
Hı hı.
Çünkü koçluk yaşamın kendisi. Bunu yönetici koçluğu olarak da düşünebilirsiniz. Spor koçluğu olarak da, yaşam koçluğu olarak da düşünebilirsiniz.
Hı hı.
Biz uygulama olarak, ben Dünya Koçluk Federasyonu üyesiyim. Dünya Koçluk Federasyonu adına uluslararası geçerli sertifikalar veriyorum.
Hı hı.
Bunun dışında da bireysel müracaat edenlere de koçluk yapıyorum.
Hı hı.
Yani bu birisi için hayatını düzenleme, daha mutlu, daha huzurlu olma hedeflerini içerirken bir iş hayatında olan birisi için kariyer koçluğuna dönüşüyor. İş hayatındaki hedeflerine nasıl gidebileceği konusunda yardıma dönüşüyor. Spor koçluğunda örneğin futbol takımıysa şampiyonluk ya da saha içindeki davranışlarını nasıl değiştirebilir?
Hı hı.
Hedeflere ulaşabilmek için nelerin üzerinde oynama yapmalı? Bunların üzerinde çalışıyoruz. Dolayısıyla koçluk her alanı kapsıyor. Sadece belli bir meslek grubuna ya da belli insanlara göre değil.